Bombalar, dünyada insanların ayağını ve diğer parçalarını sık sık yerden kesen aletler. Genelde metal bir kapsülün içine konmuş komik maddeyle elde edilen bu patlayıcılardan bugün bahsedip onları nasıl ve ne zaman kullanabileceğinizi anlatacağım. Güdümsüz normal bombalardan başlayıp TV, lazer fark etmez güdümlü bombalara, oradan sonra da ne ediyor belirsiz birkaç sürprizden bahsedeceğim. Gelin başlayalım. En basitinden başlayalım. Hava savaşlarında bombalama. Aldığınız bombaları map'e göre 3 veya 4 tane olan üslerden birine atıp bombalama puanı aldınız ve bu puanlarla da araştırma ve para aldığınız basit kasılma metodu. Ama modun en büyük sorunu yeni oyunculara oyunda öğretmemesi. Annesinin kredi kartıyla herkes premium uçak alarak top tier'e kasabilir. Ama oyunu hiç bilmeden top tier'e gelmiş biri top tier'de ölmek dışında ne yapabilir? Orası şaibeli. Bombaladığınız hedeflerin canı oynadığınız bir yere göre değişir. Açıklamaya bıraktığım linkten bir yerinize göre kaç bombaya ihtiyacınız olduğunu görebilirsiniz. Aynı zamanda hedef yok etmek düşman puanını da düşürür ve bu size maçı kazandırabilir. Eğer 3 hedefin olduğu bir haritaya denk gelirseniz hedefleri yok ettikten sonra düşman havaalanında patlatarak maçı kazanabilirsiniz. 4 hedefli haritalarda hedefler yeniden doğar. Bu bombaları atmak için illa aşağıya dalmanıza gerek yok. Eğer uçağınızda CCRP varsa görev bombalama hedefini değiştir tuşuna atayarak bombanızın sadece hedefi vuracağı zaman bırakılmasını sağlayabilirsiniz. Eğer CCRP'niz varsa zaten uçağınızın bombasının nereye düşeceğini sürekli görebilirsiniz. Tabi bu üslere tek hasara patlayıcı bombalar vermiyor. Yanıcı bombalar atıldıktan sonra da yanarak üslere hasar verebiliyor. Açıkçası bu yanıcı bombaların tek kullanımı falan. Başka bir sike yaramıyorlar. Çünkü niye tank savaşına normal bomba alabilecekken bir yanıcı bomba alsın ki? Hele bir de normal bombalar bu kadar iyiyken. Bombanın boyutuna bağlı olarak tankın yakında bir yerine attığınızda hem onu hem de etrafında ne varsa patlatıyor. Patlamanın yakındaki tankın zırhı hafifse ve bomba da biraz büyükse saçma sapan mesafelerden öldürebiliyor. Ama zaten bir kere bombaları isabetli atmaya çalıştığınızda bombanın boyutu fark etmeksizin aşırı risk alacağınızı sanmıyorum. Çünkü güdümsüz de olsalar bombaları istediğiniz yere atmak çok da zor değil. Yapmanız gereken en önemli şey yere doğru dalarak bombayı bırakmak. Ne kadar yüksekten ve dik dalar ve ne kadar yakına bırakırsanız o kadar isabetli bir şekilde atabilirsiniz. Ama dikkat edin, çok geç kalırsanız yerle küçük bir yakınlaşmanız olabilir ve bu yakınlaşma küçük patlamalara sebebiyet verebilir. Bu da pek isteyeceğiniz bir şey değil. Neden bombayı isabetli atmak zaten çok zor bir şey değilken yere çakıp daha az araştırma ve para alın? Değil mi? Şşş. Size söylüyorum IŞİD bombacıları. Boş yere yere çakmayın. Bir iki el pratik yapın, zaten öğrenirsiniz bomba atmayı. Sonra niye param bitti, niye spawn point'im bitti? Ha diyebilirsiniz ki ben niye uğraşıyorum? Benim uçağımda balistik bilgisayar var. Doğru, sizin uğraşacak bir şeyiniz yok o zaman. Sadece bombanın düşeceği yere hedefin üstüne getirip bombayı atabilirsiniz. Ama derseniz ki kardeşim ben düşman hareket ederken falan da vurmak istiyorum. Onu öyle atıyorsun, adam kıpırdıyor, bomba ıskalıyor. Merak etmeyin, bunun için güdümlü bombalar var. Bu bombaların kullanıldığı birkaç tane güdüm sistemi var. Bunlar TV. TV güdümü Photoshop gibi belirli bir kontrast farkına kilitleniyor ve bu kontrast farkına doğru kendini yönlendiriyor. Tamamen görüntü bazlı bir sistem olduğu için düşük görünüm durumlarında kullanımı mümkün olmaz. Mesela gece veya yoğun site. Lazer. Lazer güdümü uçaktan tutulan lazere bombanın kendini yönlendirdiği güdüm yöntemi. At unut olmadığı için uçağın bomba hedefi vurana kadar lazerini tutmaya devam etmesi gerekir. Uçağın görüntüsü bozulursa bomba da ıskalar. Eğer bombada YOG özelliği var ise lazer bozulsa da en son lazer noktasına gitmeye devam eder. Unutmayın ki bombalar güdümlü olsa da halen bombalar. Kendi motorları olmadığı için normalde düşecekleri yerden çok uzağa gidemezler. O yüzden bombaları atarken hedefinizin bombanın zaten düşeceği yere yakın olmasına özen gösterin. Hedefleri daha rahat takip edebilen ama bomba değil de füze olduğu için burada bahsedemeyeceğim Maverick ve KH-29 gibi füzelerin de videosunu yakında yapacağım.
Hatta yapmışsam çoktan sağ üstte çıkmıştır. Roket güdümü. Normalde patlayıcıya motor takıldığında bu roket olarak geçiyor ama roketten bahsetmemin özel sebebi roketin yapımında 500 poundluk bombanın arkasına roket motoru takılıp gemi vurulması için yapılmış bir şey olmuş olması. Burada asıl soru, bombaya altın roket taksalar bomba hala aynı bomba mıdır? Özellikle ağırlığından dolayı roketten çok bomba gibi düştüğünü ve çok yakından atarsanız patlamayla sizi de götürdüğünü düşünürsek. Zırh delici bombalardan bahsetmedin derseniz de tank ve hava savaşlarında normal bombalar daha iyi olduğundan bahsetmedim. Ama gemi oynayan iki kişiden biriyseniz gemiler delip içinde patlıyorlar. Tek olayları da bu. Eğer cidden gemi oynayan ve seven bir insansanız da kendinizi belli edin. De merak ediyorum kaç kişi var. Çoğu probleme çözüm olan bombaları daha iyi kullanmanıza umarım yardımcı olmuşumdur. Şimdi gidin biraz sivil, yani tank ve hedef bombalayın. İyi eğlenceler.